Allahu Ekber. Allah. Yes. Arkadaşlar parasız bir erkeği sadece annesi sever.
Taktı ya.
Çöpten Yere çok çektik.
Yaram çok yaram.
Anadolu Refleks. Buradan Bursa Valiliği.
Biz şimdi İrem Hoca'nın pastasını yakacağız.
Sibirya kurdu olmaya karar verdim.
Mete gelecek sonra inşallah pastayı ayarlayacağız. Hocam ne olur bize kızmayın. Şu hallerimizi görün.
Arkadaşlar Erikli Folklor Kulübü.
Adam soruyor sen soruyor.
Hadi gel.
Biraz Latin. Hocam parasız bir erkeği sadece rehberlik hocası sever. Deli diye bakıyor.
Kanka kafamda bir ağırlık var.
Buraları koyma.
Ellerim kıpkırmızı olmuş.
Ellerim tombi. Sen bir şeyler yap.
Abi üstüne değdirdin pislik. Üstüne koyalım şey görmesin.
İrem Hoca.
Ay pardon.
Atıp çevireyim mi?
Aga sakın sakın.
Tamam.
Yakın hadi.
Şey.
Abi önüme geldi.
Abi bunu şişleri nerede?
Abi çakmak.
Oh, mumlu pasta.
Ya bu sönecek. Şuraya gidene kadar bu sönecek. Ellerim tombik tombik. Bak dedim ben.
Gel hadi.
Dur fotoğraf çeksin bize. Dur. Çekelim.
Ne tutayım? Ulan bir daha ödev
Abi sen tutmayacaksın.
Ya sen niye üflüyorsun kadının?
Hoca dedi.
Bana da al lütfen. Hadi 1, 2, 3. Bravo. Kaç oldun? Ben şey oldum.
18.
24.
18.
18,5 diyelim bari.
Aynı yer.
17.
Attım. Ne var?
Çileklerini ben yemek istiyorum.
Hoca fotoğraf çekinelim. Ne var da gelsin?
Nebahat Hoca.
Hoca ortaya gelsin o.
Hı.
Ne var? Ben sana sen de bana buradan.
Sakın sıçayım. Oha ciğerim çıktı.
Ver biraz ben çekeyim.
Aferin. Ne oldu, heveslendin mi?
Bazı insanlar şey.
Sen geldin.
Merhaba hocam.
Çok yukarıda.
Gel kardeşim.
Ya ne var?
Hocam.
Ya Tolga. Ya çok iyi. Ya İrem Hocam.
Ya yeni arkadaşlar.
Ya Mete.
Bura gel abi gel lütfen.
Ya. Lütfen lütfen.
Bizi şöyle bir çeker misin?
Bu güzel mi? Bu güzel mi?
Cemal'ım.
Cemal'ım. Erkin Koray mı?
Abi.
Mutlu musun?
Ne alaka peki bu?
Başta güzeldi.
Nimet koyuyorum.
Oy.
Aa harbiden boyamasın.
İyi akşamlar.
Vallahi
Pamela İstanbul.
Sezen Aksu'dan koymayalım mı?
Aa, Pamela İstanbul güzel lan.
Geri dön, geri dön.
İstanbul'la peki Bursa'nın ne alakası var tam olarak?
İyi dedin.
Abi çökeceğim bir tane daha.
Allah'ın belaları. Susun artık. Sesini kapatıyorum. Ne haliniz varsa görün. Senden nefret ediyorum artık. Ama bunun şarkı çok iyi giderdi. Bana hiç yardımcı olmadınız.
Abi 500 tane şarkısı.
Bu benim ninni şey playlistimde vardı.
Ne var? Burada ya deli balla mı çekiyoruz burada ya?
Remembrance. Ne açıyorsun?
Al abi al.
Az önceki daha iyiydi. Atıyorum arkadaşlar. Hadi bismillah öncelikle. Öncelikle bismillah. Oh my god. Oh my god. Güzel oldu. Nereye gidiyoruz?
Çorbacıya.
Ne içeceğiz?
Çorba.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet
Sena ile Özgen'i getirdik. Çok lüks dediler buranın Özgen'i. O yüzden geldik.
olsun. Furkan burada oturuyor.
Furkan.
Arkadaşlar
Merhaba.
Merhaba Furkan.
hafta
İşte doğum günü şansı. Biraz lira bile
Diyorum ki ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz ödeyeyim, ödetmiyorlar.
Abi 10 liraya geziyoruz kaç saattir ya.
ben
Neyse. Bu hesap bizden inşallah.
Aman depresif bir şeyler lazım.
Biz eve gidiyoruz artık yani yeter.
Mühürledim seni, kalbimi açsana.
Saat kaç?
12.
12 olmuş saat. İyi dertleşmedik mi bugün?
Valla bir şey söyleyeyim mi? Son anda nasıl masa? Alev almayacak mıydı?
Son masa çok iyiydi.
Abi ben orada var ya yandım ya.
Son masa çok iyi. İyi ki doğdun İrem.
Teşekkürler. Her şey için çok sağ olun.
Hoşça kal de.
Bay bay.
Bay bay.